Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Mehdi'yi inkar eden neden kafir olur? Hüseyin Çevik. Mehdi öncelikle İmam-ı Rabbani'nin 534. mektubuna göre ehli nübüvvet, nübüvvet kemalatı sahibi, nübüvvet kemalatı üzere gelecek. Hani kemalatına baktığım, söylediğime bakmayın. Nübüvvet demek nebilik kökünden geliyor. Nebilere, resullere, elçilere ehli nübüvvet deniyor. İşte bu taifeden biri olarak gelecek Mehdi. 534. mektup. 301. mektupta bu caiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinde nübüvvet üzere hilafetin geleceği hadislerde bildirilmiş. Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadislerde bildirilmiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifinde Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun sebebi vaziyeti de İbn-i Sayyid'in hadisiyle başlayan, işaret edilen Duhan 10 ve sonrasında gelecek bir Resulün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bildirildiği bu Resulle ey öğretilmişleri deneceği, ondan yüz çevireceği, öğretilmiş deli, yani bilen, bilgili bir deli. Yani ona bu bilgiler yakıştırılmayacak. Ona birileri öğretiyor. Hani İngiliz İsmail Ağa'nın bize yaptığı gibi cübbeli hocaları İngiliz kraliyet düğmelerini açık seçik takarken MI6'le CIA ile görüşürken ona yakıştıramadıkları İngiliz ajanlığı rütbesini biz masum olduğumuz halde bu konuda Allah muhafaza biz nefsimizi Allah'a satmışız. Kendi sahipliğimizde bir nefs kalmamış artık. Yani bize yakıştırdılar. Resulullah'ın Muhammed'e indirileni inkar etmiştir dediği hadis-i şerifin temelinde Duhan 10 ve sonrasındaki Resul yatmaktadır. Bu Resul ne yapacak? Resulullah'ın elindeki kitap ve hikmeti açıklayacak. Bu da ayetlerle sabit. Elinizdeki kitap ve hikmeti açıklayan bir Resul geldiğinde ona yardım edeceksiniz değil mi? Ahdimi aldınız mı buyuruyor Allahu Teala. Resulullah bu ahdi yerine getirmiştir.
Zamanın anlayışına göre bu ahit bildirdiği gibi diğer İmam-ı Rabbaniler, İmam-ı Gazaliler, Abdülkadir Geylaniler varken hiçbirisine uyma konusunda mecburiyet atfetmemişken Mehdi'ye uyma konusunda hadis-i şerifler, sözler sarf etmiştir. Hatta uymama konusunda, inkar etme konusunda onu inkar edenin Muhammed'e indirileni inkar eder, Kur'an-ı Kerim'i inkar eder demiştir. Bu rivayetin kökünde Mehdi'nin ehl-i nübüvvet olması gelmektedir. Mehdi yeni bir nübüvvet ağacı olmamakla beraber Muhammedi nübüvvet ağacının yeni bir hışkını hükmündedir. Yani Mehdi bir din kurucu değil. Vasfı, elçilik vasfı olsa da bu Allahu Teala'ya vahiy yakınlığı ve bunu aktarma sebebiyle Nebi ve Resul olma vasfını alsa da imameti için bu kemalat verilmiştir. Şimdi bu zat öğretilmiştir denecek ve bu zatın Furkan 29'daki gibi şöyle demesi gerekiyor. Benim kavmim Kur'an'ı terk etti. Şu Kur'an'ı terk etti lafzını üç yönden mana yönüyle değiştiriyorlar alimler. Halk çöplere atıyor, camilere bırakıyor. Bir evden bir eve taşınırken tuvalet deliğini temizlediği fırçayı bile getirirken Kur'an'ın kadimleri eski evlerinde bırakıyorlar. Yani kısaca benim kavmim Kur'an'ı terk etti. Terk ediyor. Yani kaldı ki alimler başta terk etmiş. Satmışlar dinlerini, kendi dinlerini mana yönüyle değiştirmişler. Resulullah'a bu değiştirme Resulullah'a yalancılık isnat edecek kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin tersine tersine yorumlayacak kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki zamana küfretmeyin. Zaman Allah'tır. Bunlar zaman mahluktur diyor. Bu dereceye yani. Yani Resulullah bilmiyor, bunlar biliyor. İşte bu yolda ben Resulullah'ın izinden giderek onun dinini net bir şekilde ortaya koyma çalışması yaptım.
Bu hengamede isteyen istediği yere gider, istediği efendisine istediği şekli verir. Ama o verdiği şekillerin hükmünün ahirette kaybolduğunu, kendini eleme düçar edeceğini o zaman görecek. Ha, bu zamanda anlayan, bir şeyleri anlamak isteyen de, sorgulayan da hakikatin bizden yana olduğunu, biz hak arayışında en saf halde savunduğumuzu, hakkı, Resulullah'ın izinden gittiğimizi görecektir. Ve uyma konusunda, çünkü bazıları hakkı bile bile inkar edecek ayetler var. Hakkı bile bile. Bazıları enaniyet ve kibirle bile bile yani. Bunlar bilmezine olmaz. Bazıları da enaniyet ve kibirlenme dolayısıyla inkar edecekler. İşin geleceği noktada Mehdi'nin inkar safhası ayrı bir küfür olmakla beraber zamanın alimlerin gösterdiği yol ve iz, yani hiçbir şey olmasa Mehdi'yi kabul etmeme davasından sakıt olsanız dahi dinlemediğiniz konulardan birçok konudan kafir olarak öleceğinize yani şüpheniz olmasın. Efendiler dininde fink attığınız sürece efendilerinize yaptığınız bu yağlama çalışmaları, yaranma çalışmaları ebediyette karşılık bulmayacaktır. Yani bu karanlığa kurşun sıkmak gibi bir şey olur. Ehl-i nübüvvet bizzatın olduğu bir zamanda ehli veya velayetin, kaldı ki bunlar esas da değil, esas da değil. Ehli veya velayetin hükmü yoktur. Sizin Gavs, Kutup, Kutbul Aktar gibi zatların kemalatlarının zıl olduğunu anlamanız çok zor. Size bu zerk edilmiş. Hani bir grup var ya bizim Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeki insanlara enjekte edilen Atatürkçülüğün, size de efendiler silini enjekte etmişler. Yani efendiler dinine tabi etmişler. Onlara uymadan, onlara şey yapmadan küfre girme olasılığınızın çok yüksek olduğu size zerk edilmiş. Ama tabii bu birçok yönde küfür haline gelmiş. Sizin bunları görmeniz çok zor. Ancak ve ancak bizim bakış açımızda. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazla.